Merhaba sevgili dostlar, Çok Oyun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Bakalım, daha doğrusu oynamaya çalışacağım arkadaşlar. Ben çok fazla oynadığım bir oyun değil. Benim yeğenlerim çok fazla oynar bu oyunu. Esma ile Mustafa, onlara da selam olsun. Onları çok seviyorum. Ben onlarla oynarken arkadaşlarım ara ara oynamıştım böyle yani. Öyle çok fazla devamlı oynadığım bir oyun değil. Şu anda çok fazla videoları var. Çok fazla kişi oynuyor ama benim öyle çok fazla oynadığım bir oyun değil arkadaşlarım. Bugün oynamaya çalışacağım. Bakalım oynayabileceğiz mi arkadaşlarım. 4 tane şu anda haritamız var. Daha doğrusu oyun modu diyeyim size. Ben elmas kapmacayla başlamak istiyorum arkadaşlarım. Bakalım bu karakterim de bu. Yani çok fazla öyle iyi karakterim yok arkadaşlarım bu arada. Söyleyeyim. Ben bu karakterle oynamayı seviyorum çünkü... Evet sevgili dostlarım, devam ediyoruz şimdi. 3, burada en fazla elması kapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. 3 kişilik gruplar halinde. 3 kişi de karşıda var. Bakalım ne yapacağız. Evet, bir tanesini indirdik arkadaşlarım. Evet, elmasları toplamaya çalışıyoruz burada. Amacımız bu. Oo, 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 kaç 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 kaç. Şunun arkasında durmam lazım. Evet, şöyle bir saklandık, saklandık. Evet, şimdi bir yardırmak istiyorum arkadaşlar. Yapıştır. Evet, bir tanesini indirdik arkadaşlar. İki tane. Oho. Güzel. Güzel. Toplayalım bakalım elmasları. Topla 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 topla. Evet arkadaşlarım, yapıştır. Evet, atıl kurt bakalım. Kurt, atıl oğlum. Atıl kurt, atıl kurt, atıl kurt. Kaçma. Kaçtı arkadaşlarım. Onu indirebilirdik aslında ama kaçtı. Şöyle biraz geri geleyim. Canımı doldurayım. Şunu indirmemiz lazım artık sevgili dostlar. Hop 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 hop. Arkadaşlarım. Hop hop hop. Kurt. Kurtar beni kurt. Atıl kurt. Gel bakalım buraya. Şimdi sıra bende. Evet, yedim arkadaşlar bir tanesinden. Oo, <laughs> şov yaptım orada. Geri kaçmam lazım arkadaşlarım. Şimdi canım çok az. Canım çok az. Gel bakalım buraya. Gel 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 gel. Evet, topluyoruz arkadaşlarım. Kaç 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 kaç. Of, yapıştırdık arkadaşlar. Güzel güzel. Kaç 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 kaç. Ölmeyelim sakın arkadaşlarım. Ölmememiz lazım. Evet, canımız az. Canımız az. Evet, şimdi yardırma zamanı. Hop, yapıştır. Atıl kurt. Oo arkadaşlarım öldüm ya. Bir sürü elmaslarım gitti hepsi. Koş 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 koş. Kurt burada mısın? Atıl kurt. Atıl kurt oğlum, ye onları. Ye onları. Kurt ye onları oğlum. Eyvah arkadaşlar, çok demek yedik. Evet, kurdun arkasından gidiyorum arkadaşlar. Yapıştır. Evet, bir tane daha yapıştırdım arkadaşlarım. Güzel oldu. Çok iyi oldu bu. Hop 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 hop. Arkadaşlar çok fena demeç vuruyor şu ya.
Of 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 arkadaşlar fena yapıştırdılar bizi. Arkadaşlarım kırmızı takım kazanıyor şu anda. Bir an önce onları inmemiz lazım. Evet, geri sayım başladı. 14 13. Atıl kurt. Evet. Aa, arkadaşlar yenildik galiba. Yenildik arkadaşlarım maalesef. Yapacak bir şey yok. <laughs> Maalesef arkadaşlar devam ediyorum. Aa, yenildik ya. Olmadık ama. Neyse olsun. Bence fena değildim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi hesaplaşma yok. Savaş topunu oynamak istiyorum arkadaşlar bu defa. Evet. Arkadaşlar burada da amaç şey. Ortada bir tane topumuz var. Yine 3 kişilik takımlar halindeyiz. 3 kişi de karşıda var. Topu gol atmaya çalışıyoruz arkadaşlarım. 2 yapan kazanıyor. Evet yine güzel başladım sanki. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Ah öldüm be. Arkadaşlar bu karakterin şöyle bir dezavantajı var. Şeyi çabuk bitiyor arkadaşlar. Gücü, hop hop gol yiyeceğiz. Gücü çabuk bitiyor arkadaşlarım. Evet Cem aldı topu sol kanattan. Evet sol açıktan şöyle. Evet evet evet. Evet. Cem aldı topu sol kanattan gidiyor. Evet evet. Bastır oğlum. Gol atacak mı? Evet. Kaleye yaklaştım. Yaklaştım kaleye. Evet sağdan soldan sağdan soldan. Evet. Fırlat fırlat. Ah be ah be. Çok yaklaşmıştım arkadaşlar ya. Bakalım atabileceğiz mi? Evet devam ediyorum arkadaşlar. Top bayağı geldi. Babacım ben seni koruyacağım. Gel bakalım. Atıl kurt. Kurt git buradan. Hadi devam et sen. Ben seni koruyacağım. Ben kendim feda edeceğim bak senin yerine. Ah be ah be ah be ah be. Olsun yine bayağı kaçırttım onu arkadaşlar. Lan git oradan gol at işte. Git oradan gol at. Git oradan gol atsana. O kadar koruduk seni ya. Terbiyesiz adam. Arkadaşlar adam şov yapıyor ya. Oo canımız gidiyor. Kaç kaç buradan, kaç buradan, kaç buradan. Evet yedim onu bir tanesini arkadaşlarım. Evet saldır kurt. Saldır kurt. Yapıştır onu, evet çok iyi. Çok iyi. Çok güzel. Top nerede? Top nereye gitti burada? Evet, evet. Atıl kurt oğlum. Kurt yiyor onları. Kurt yiyor onu, evet. Bir tanesini daha indirdim arkadaşlar. Evet çekiyorum geri. Şimdi topu alacağım. Evet topu aldım arkadaşlar topu. Evet şöyle bir şimdi bana gelecekler. Evet bizimkiler onları yerse ben de bu topu getirmek istiyorum arkadaşlar diğer taraftan. Evet. Cem yine sol kanattan aldı topu. Evet gidiyor sol kanattan. Evet evet çok yaklaş kaleye. Atar mı? Atar mı? Ayıcık çık. Ah be ah be ah be ah be. Yine atamadık arkadaşlar ya. <laughs> Yine çok yaklaşmıştık ya. Arkadaşlar hala 0-0 maç.
Evet. Oo, bayağı sağlam savunma yaptık arkadaşlar. Haydi koş bakalım. Bu sefer gol atalım. Bu defa gol atalım. Haydi. Evet. Atıl kurt. Atıl kurt. Arkadaşlar bence güzel gidiyorum. Fena değilim. Gel buraya. Oo, evet işte bu. Evet. Daylan 24 gol attı. Evet, ben de fena oynamadığımı düşünmüyorum arkadaşlarım. Bence hak verirsiniz bana. <laughs> Bu kadar acemiliğe karşı. Yine fena değilim. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi diğer bir haritamız olan nerede oynayalım? Hesaplaşmada oynayalım bakalım. Ama bu sefer şey yapacağım arkadaşlarım. Burada karakterimi değiştirmem lazım. Burada kimle oynasam, kimle oynasam, kimle oynasam, kimle oynasam. Neredeydi benim bir tane? Evet.
Pedals to the metal!
Seninle oynarım ben bence.
Time to take care of the weeds.
Evet arkadaşlar, bu defa şeyde oynayacağım. Hesaplaşmada oynayacağım. Bakalım ne yapacağız burada. Oyna. Evet. Hesaplaşma modumuzda ne yapacağız bakalım teke tek de. Evet arkadaşlar, burada herkes tek. Herkes birbirini öldürmeye çalışıyor. Yani daha doğrusu sona kalmaya çalışıyoruz.
Time to take care of the weeds.
Burada en sona kalan kazanır arkadaşlar. Evet, ben bu karakteri seviyorum arkadaşlar. Bu karakterin savunması bayağı iyi. Ben de çok fazla iyi karakterim olmadığı için savunması en iyi olanla bu oyunu oynamak istedim. Arada artık şey yapacağım arkadaşlar. Fırsatçılık yapmaya çalışacağım. Bakalım becerebileceğiz mi? Fırsatçılık yapmayı. Evet, şöyle bir dolanayım. Şu anda 7 savaşçı kaldı arkadaşlar içeride. Görüyorsunuz. Hop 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 hop. Sakin ol kovboy. Sakin ol. Sakin ol. Arkadaşlar iki ateş arasında kalacağım galiba. Evet, şöyle bir gidelim. Ben şöyle bir... Şimdi şunların ikisi kapışsınlar arkadaşlar. Evet, kapışalım, kapışalım. Evet, yapıştırdık arkadaşlar. <laughs> Evet, şunun şeyini alayım. Gel buraya, gel buraya. Gel buraya, gel gel gel.
You're having a laugh.
Gel buraya, kaçma, kaçma, kaçma. Evet. <laughs> Arkadaşlar teke tek kaldık şu anda. Evet, şunu da almam lazım. Evet, onu da aldım. İyi bir HP'm olduğunu düşünüyorum. Herhalde buradan kurtarmaya çalışacağız. Bakalım arkadaşlarım. Evet, buradasın. Buradasın.
You're having a laugh.
Arkadaşlar, hayır, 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 hayır. Evet. <laughs> Ben buyum işte. Sen kimsin lan? Pardon, anlamıyoruz arkadaşlar. Burayı bipleyeceğim.
I rose to the occasion.
<laughs> Kazanırız arkadaşlar. Her türlü kazanırız. Sıkıntı yok. <laughs>
Pedals to the metal.
Arkadaşlarım oyunu gerçekten zevkli bir şeye benziyor. Yani ben daha önce hiç şey olarak oynamamışım arkadaşlar bunu. Hani böyle zevk alayım ya da öylesine oynadığım oyunlarda ama böyle bayağı ciddi alınca zevkliymiş arkadaşlarım. <laughs> Arkadaşlarım Brawl Stars'ın birinci bölümümüzün sonuna geldik. Eğlendim gerçekten, eğlenceli bir oyunmuş. Bundan sonra bunun da bölümlerini devam edeceğim arkadaşlarım. İkinci bölümde görüşürüz. Şimdi hoşça kalın arkadaşlar.